Kartalkaya'da kayak pistine dronla yemek servisi. Türkiye'nin önemli kış turizm merkezlerinden biri olan Bolu'daki Kartalkaya Kayak Merkezi'nde yarıyıl tatili yoğunluğu yaşanıyor. Köroğlu Dağları'nın zirvesinde yer alan ve kar kalınlığının iki yüz on santimetreyi bulduğu kayak merkezindeki iki bin yatak kapasiteli beş otel, sömestr tatilinde yüzde doksanın üzerinde doluluk oranıyla hizmet veriyor. Konaklama ve günübirlik tatil için kayak merkezine gelenler, uzunluğu yetmiş beş kilometreyi bulan yirmi beş pistte kayak ve snowboard yaparak tatilin keyfini çıkarıyor. Kayak merkezinde bulunan Grand Kartal Otel, kayak yaparken yemek molası vermek istemeyen tatilciler için kayak pistine yemek servisi hizmeti başlattı. Kayak yaparken yemek isteyen tatilciler, otel bünyesinde hizmet gösteren kafeteryaya mesajla konum bilgisi atarak yiyecek siparişi veriyor. Otelin aşçıları tarafından hazırlanan soğuk sandviçler, dronla tatilciye ulaştırılıyor.
Mükemmel. Şimdi.
Şimdi bu güzel havayı değerlendirmek isteyen misafirlerimizden e, e, kayak kayıp zamanını iyi değerlendirmek, yemek için yemek için zamanını harcamak istemeyen misafirlerimize e, pistten bize konum atıyorlar. Konum attıkları yere biz burada drone sandviç yolluyoruz. E, bundan da misafirlerimiz gayet memnun. Yeni başladık buna. Yani hizmette sınır yok.